Merhaba arkadaşlar. Bugünkü tarifim fındıklı maden sulu kek olacak. Çok güzel, çok yumuşacık, çok lezzetli bir kek oluyor. Bunun için gerekli malzemeler: 5 adet yumurta, 2 bardak şeker, bardak ölçüm bu klasik kulplu bardaklar. Dediğim gibi 5 yumurta, 2 bardak şeker, 1 bardak sıvı yağ ve aynı bardakla 1 bardak maden suyu, sade maden suyu gerekecek. 2 su bardağı un, 1 adet vanilya, 1 adet kabartma tozu ve 200 gram fındık tozu. Böyle un gibi olan. Şimdi kelepçeli kalıbımı tereyağı sürdüm. Yumuşak tereyağı sürdüm. Şimdi un serpeceğim her yerine ki kekim yapışmasın. Instagram'da çok soruluyor bana. Ben aslında kek sıcakken çıkarıyorum ve hep bu yöntemi kullanıyorum yani. Yumuşak tereyağı sürüyorum. Hangi kalıp olursa olsun. Daha sonra böyle un koyup her yerine bulayacak şekilde böyle çevirerek fazlasını zaten dökeceğim. Böylelikle hiçbir kekiniz hiçbir kalıba yapışmaz yani. Şimdi fazlasını çırpayım. Evet. Kek kalıbım da hazır. Şimdi yapımına geçelim. Çırpma kabıma 5 adet yumurtamı dökeyim. 2 bardak şekerimi ve vanilyamı ekleyip köpürene kadar, yani yumurtalar beyazlaşana kadar çırpacağım. Vanilyamı da ekliyorum. Evet, şimdi çırpma işlemine başlayabiliriz. Evet, yumurtalarım köpürdü şekerle birlikte. Şimdi bir bardak sıvı yağımı ekliyorum. Ve dediğim gibi bir bardak maden suyu ekleyip çok az çırpacağım ve unumu ekleyeceğim. Dediğim gibi şimdi 2 su bardağı unumu ekliyorum. Az gibi gelebilir gözünüze ama inanın hiç az gelmiyor. Çünkü 200 gram da fındık ekleyeceğimiz için tam kıvamında oluyor. Piştikten sonra yumuşacık oluyor. Kabartma tozumu da ekledim. Şimdi biraz çırpıp en son fındığı ekleyeceğim ve çok az çırpıp kalıbıma döküp pişireceğim. Şimdi 200 gram toz fındığımı da ekliyorum. Ve az çırpıp kalıbıma dökeceğim. Evet arkadaşlar, kıvamı böyle. Kalıbıma döküyorum. Oldukça cıvık bir kek ama inanın yumuşacık oluyor piştikten sonra.
160 derece önceden ısıtılmış fırında yaklaşık 45 dakika kadar pişireceğim. Birazdan görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kekim pişti. Şimdi dilimleyip içini göstereyim size. Ben üzerine sütlü çikolata eritip döktüm ve fındık parçaları serptim. Yumuşacık. Gerçekten. Daha henüz sıcak tabi. Gördüğünüz gibi. Yani şimdi yumuşaklığını nasıl <laughs> göstersem bilemedim. Yani mutlaka denemenizi tavsiye ettiğim tariflerden biri. Evet, çok da güzel kabardı, yumuşacık. Zaten maden suyundan dolayı yumuşak oluyor. Yoğun fındık aromalı. Üzeri de çikolatalı. Daha ne olsun diyelim yani. Videolarımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.